Kamon Beybi.
O ne lan?
E, videomun giriş cümlesi.
Ben olsam daha anlamlı bir şey koyardım.
E, ne gibi mesela?
Safranbolu!
Evet, hakikaten de çok mantıklıymış. E, neyse, bugün Shadow Warrior ikiyi tanıtıyorum.
Aferin, tanıt bakayım.
Aslında bu oyunun mevzusu ta bin dokuz yüz doksan yedilerde başlıyor.
Evet, FIFA doksan yedi çok güzeldi.
Lan FIFA değil bu. Neyse işte, bu Duke Nukem'i yapan adamlar bunu da yapıyor sonra. Baksana grafiklere.
Aa, Minecraft değil mi bu?
Değil, o zamanlar grafikler böyleydi. Hatta bu oyunda bazı böyle gizli yerler var ki şimdi oyunda da vardı. Oraya giyince böyle değişik bir şeyler oluyordu.
İşte benim kadınım, çıplak ve osurgan.
Sonra iki bin on üçte bu oyunu daha iyi grafiklerle yaptılar. E, fena olmadı, onu da tavsiye ederim.
Oğlum bu nasıl oyun? Karılar hamamı gibi.
Duke Nukem'i yapan adamlar abi bunlar. Kafalar fena. Zaten bu oyunda onun gibi böyle vahşet, cinsellik falan içeriyor. O yüzden daha çok yetişkinlere hitap ediyor.
Bana hitap etsin. Her yerime hitap etsin.
Şimdi normal zorluk seviyesi açıyorum ve başlıyoruz. iki bin on üçteki gibi ilk oyun gibi Wank abimiz arabasına gidiyor. Bir yandan da telefonla konuşup iş bağlıyor.
You got Wang. It's not even.
Yine değişik işler kovalıyor. Sonra birden yoluna canavarlar çıkıyor.
Anam! Tavşan! Tavşanlar!
İşte sonra arabayla uçuyor falan böyle.
Tipe bak. Çok matah bir şey yapmış gibi bakıyor.
Ciddi bir oyun değil abi zaten bu. Başroldeki adamın diyalogları falan da hep esprili böyle komik.
Oğlum bu arabanın kaskosu var mı? Servise gitmesi lazım.
E bilmiyorum ki abi.
Elinde ne var? Ayran mı?
Yok be abi, Japon vodkası o bence.
Oğlum o kapıyı niye kırıyorsun?
Ateş tuşunu öğretiyor abi, ne yapayım?
Olsun. Önce kapıyı çal sonra kır. Belki açarlar.
Hmm, bu simge ne simgesiymiş ya, neymiş bu acaba?
Bowling topu.
Ne bowling topu abi?
Öbürü de şey. Süpermen'in şeysi.
Hayda be!
Oğlum yavaş bir yerini kıracaksın.
Yok abi, C T L'ye basıp atlarsan böyle şekilli düşüyorsun.
Oba! O ne lan? Domuz mu? Sıçan mı? Şuna bak. Köpek gibi yuvarlanıyor.
Şimdi seni ikiye bölmezsem. Ya! Oo, kaçıyorlar bir de, bak bak kaçıyorlar. Heh? Hmm. Neyse hallettik. Grafikler çok güzel ama ya. iki bin on üçtekine kıyasla çok fark var.
Aa, topraktan bir şey çıkıyor. Zombi mi bunlar?
Burada hepsi zombi gibi abi.
O ne? Çemçük ağızlılar.
Ya! Alın lan alın. Half-Life'daki yaratıklara benziyor.
Evet, High Life. Bisküvi gibiler. Sık oğlum, sık sık.
Zormuş ha bunlar. İki şarjör boşaltıyorsun bir tanesi için. Canavar çeşitliliği de çok fazla yalnız. Süper olmuş ha.
Bu kadar mı silah var?
Yok, en başta bunlar kendiliğinden var. İlerledikçe bir sürü silah açılıyor yeni.
İlerle o zaman.
E, tamam ilerliyorum.
Oğlum çiçeğe böceğe sıkma lan.
Öyle deme bak, bu örümcekten bir şey düştü şimdi.
Cüzdan mı?
Hayır hayır, silahlarımızı upgrade etme şeysi. Kaplan şeklinde bir heykelcik bu mesela. E, bakalım ne işe yarıyor.
Şu harekete bak. Artist misin oğlum?
Bak mesela burada ekleyebileceğin silahların yerlerini görebiliyorsun. Upgrade kısmına gelince de orada aldığımız kaplanlı heykelciye uygun olan bir silahımızı ekleyebiliyoruz. Bunu mesela sadece kılıca ekleyebiliyormuşuz.
Ekle bakayım ne olacak?
Ekledim de öyle hemen bir şey olmaz. Savaşırken yüzde kırk daha etkili olacakmış.
Savaşmayın, öpüşün.
Sonracığıma burada skills kısmı varmış.
Ağzını topla lan.
Burada da karakterimiz skill puanlarını topladıkça güçlerimizi arttırıyoruz. Farklı özellikler ekliyoruz. Bunlar güzel olmuş ya. R P G havası katmış biraz da olsa.
Evet, L P G çok ucuz.
R P G, R P G, R ile.
Evet, sen de süper söylüyorsun.
Ya dalga geçme be. Neyse devam edelim. Baksana ya şu silah hareketleri falan çok şekil değil mi? Böyle vurma hissi de çok gerçekçi.
Arkadan vurdun adamı, ayıp ayıp.
Abi böyle kılıç ve silah ikilisine bayılıyorum ya. Çok havalı. <laughs> Havada kestim havada.
Bir de orta kessene bana, muz orta.
Neyse hızlı geçtim burayı yoksa bu oyun bitmez.
Oo, belediye sarayı mı burası?
Burası çok şekilli bir arkadaşım mekanı.
Kurtlar Vadisi mi burası? Herkes bir takım havalarda. Sezai abi! Ulan bizim Sezai abi bu! Bizim Gültepe'den bu! Babasının atı vardı bunun.
Yok abi Yakuza'dır bunlar.
Ne yakuzası, demirciydi bunlar. Vay be Sezai abim benim be! Kılıç kuşanmışsın, jilet olmuşsun be abim.
Neyse biz gidelim hadi.
Aa Selami! Bunlar ikizdi. Sezai ile Selami.
Abi iki adım arayla aynı adamı koymak nedir ya? Ya bu kadar güzel oyun yapıyorsun, bu oldu mu şimdi?
Ben de ikisini hep karıştırırdım zaten. Vay be, aynı yerde işe girmişler.
Ya Orhan abi ikiz değil bunlar.
Sus lan, bana göre ikiz.
May be a cold-blooded sociopathic mob boss, but
Oo, Topkapı Sarayı'na geldik.
Hiç alakası yok ha.
she knows how to decorate.
Selam dayı.
Aa, bunlar da ikiz. Oğlum bu şirkette herkes ikiz galiba.
Allah Allah, burada da mı?
Oha, üç yüzlermiş. Aile şirketi burası. Herkes ikiz, üç yüz, beş yüz. Bunların anası nerede?
Abi ne alakası var anasıyla ya?
Bu kadar doğurmuşlar, sokağa atmışlar. Olmaz olsun böyle iş.
Evet, toparlayacak olursak ben oyunu beğendim. Kafa dağıtmalık eğlenceli bir oyun. Çok bir derinlik beklemeden önüne geleni keseceksin öyle. Sen ne diyorsun Orhan abi? Orhan abi? Abicim iyi misin?
Aradığınız Orhan'a şu anda ulaşılamıyor. Rest nine four Orhan iş.